Hay anasını satayım ya.
Rumble'ımı aldılar. Ananı. Hayır. What the fuck? <laughs> Guys, I didn't make runes. I'm Smurf. Ben Smurf'üm. A D carry kasalım mı? Kafamız... Aa, hayat. Hayat. Please go top. Jace topa git. İki tane mi? Takımda iki tane mid var. Bende yanlış rune var. Takımda iki tane mid var. Challenger elo iki tane mid var. Alo. Alo. Bak bu çok unlucky bir hareket. Zaten yanlış rune oynuyorum. Gümüşüm daha gümüş elo'da iki mid görmedim. Dur dur. Irelia trollüyor. Jace değil ya. Rumble o ne hız kanka. Yanlış döndüm ormanı ya. Tek başıma bile dönemedim. Topa yüzde yüz gank gidecek. Yani top gank yiyeceğini söyledim sana kanka ben. Robin bu yani. Nasıl keselim manyak? Ölümcül tempo. Helal. Helal.
They are right to be not as dark as one might.
Rumble'a bak, köpek oynuyor ya. I'm coming top.
Darkness is everywhere.
Lan vursana.
Feel my pain!
Irelia çok zayıfsın. Oradan nasıl kill çıkaramadık anlamadım. Onu da geçtim. Rumble niye bana flash attı onu da anlamadım. <laughs> Ölümcül tempo vur. Vur ölümcül tempo. Mid lane fena feed diyecek ya. Ben botun arkasına yatmalıyım da onlar da öldü. Valla Jace topta olsa daha iyiydi. Bot iki ve ikide bu kadar kaybetmesi bence normal değil. Çünkü mesela şu an top mesela lose alıyor. Bot lane'imiz de düşük. Mid lane hiçbir zaman için kesemez Tryndamere'i. Tryndamere oyunu taşıyacak zaten de Thresh Morgana onu tutar belki. Bakalım. Elimizden geleni yapalım. Yani dodge hakkım var mı yok mu bilmiyorum. O yüzden atamıyorum. Hatırlamıyorum. Hiçbir fikrim yok.
We are the sum of our mistakes. My wings are heavy, but not as heavy as my heart.
Ölümcül tempo. O nasıl flash kanka? Geri atsan. Ölümcül tempo iş yapıyormuş ha. Topa dive geliyor ya. Tek yedi kanka.
I suffered this for you!
Benim Rumble'ımı aldı adam ya. Bence bu daha iyi bir şampiyon.
This world is all I
At bize. Helal.
An enemy has been slain.
Bravo. Tryndamere S S ya. Kai'Sa da S S.
Righteous An enemy has been slain.
Helal lan top lane.
Voice. Now I have pain.
Beynim yandı bir dakika. Ölümcül tempo.
Look what you made me do! Pain must be felt. My broken heart still beats.
Haram bro. Kaçamazdım. Tryndamere'e vereceğim kill'i Rumble'a veririm daha iyi.
An enemy has been Only death can break my bonds. And I am immortal.
Ya çok zor bir oyun biliyor musunuz arkadaşlar benim için. Bence. Eğer ki ölümcül tempo çalışırsa anlarım ki burada biri var. Çok güzel bait be. Topu açacağız. Alamet de var. Ama kırk yedi saniye dragon var. Jayce Kai'Sa'yı kesti. Rumble mid'i kesti. Ben mid'i pushlamaya devam. Mid kulesini açtık. Tryndamere'in Trynd'a no R yazayım. Tryndamere'in ultisi yok şu an. Çok güzel. Tryndamere'e oynayabilirdik ya. Bot lane'in dibinde kalmalıyım. dört, adam sekiz dört. Tryndamere'e oynayabilirdim ya. Hemen üstüne koşabilirdim de. Artık çok geç onun için.
Mortality bearable.
Base. Zhonya lazım. A D carry'miz fena önde. Onun shutdown'unu korumalıyız. Gel ya. Oradaysa keselim onu kanka. E vereceğim birazcık. Rumble tek atmasın bizim çocuğa. Q da vermem lazım. Öldü ikisi de. Orada ne işin var? Flash'ın bile yok kanka. Gözünü seveyim. Harbiden gözünü seveyim ya. Kesin kill çıkardı burayı zorlasam.
An enemy has been slain.
Ah, free kill alıyorlar ya, kafayı yiyorum ya. Ben canımı toparlarım ya burada. Benim hatam yani, takımı beklemeliydim. Yani benim C C'me bakıyor oyun. Düzgün C C atarsam Trundle'a şey Tryndamere'e kazanırız. Ürünümün çok bir önemi yok. Sadece e, ürünüm çalıştığında düz vuruş atmayı unutmamalıyım devam. Madem ürünü kullanacağız. E, düz vuruş atmak çok mantıklı değil gibi. Gel gel kestik. Top lane'i kestik. Keşke yırtıcı girseymişim ya. Fena oyun olurdu.
Once I had grace, now I have pain.
Gerek yok bence, şeye gidelim hadi gel. My bad gibi ya. Q attıktan sonra Zhonya basmayacaktım. Araya mesafe koyacaktık. Ama adam içimdeydi yani. Tamam, kasıntı yapmaya gerek var. Ee... <laughs> Kanka adamın ultisi geldi. Oo, gelmemiş. Gelse problem vallahi bak. O Tryndamere çok manyak bir şey oldu şimdi. Onu size söyleyeyim. beş bir adam. Burası benim için çok riskli. Burası daha iyi.
Demacia forgot the true cost of war. I remember.
Bir insan hayatında bu kadar C C yiyebilir mi? Attım flash'ı. Blind attım biraz ya. Q yok ki kanka.
Pride in how swiftly we fall. Mistakes shape us.
Gel lan. Mükemmel. Yatın aşağı seriden tak kafanda.
My enemy feel.
Ah. Tamam, sıkıntı yok, flash aldık. Bu bende aga. Adam topu pushluyor, dikkat. Karşıya boş yere bunu vermeyelim. Önemli bence. Tryndamere, Rumble, Lee Sin. Ulti cooldown'ları düşmesin aga.
Demacia learned all the wrong lessons.
Gireceğiz diyor. Okey kanka. İreli yok. iki bin gold var.
Has destroyed
Adam öldü anasını satayım. Öldü öldü. Kanka adamı atmasan.
Take on everything!
Yaptım, her şeyimi yaptım. Başka kalmadı. Aldınız onları ya. Go. Tamam, Q'su da yok. Irelia kartımızı kullanıyoruz. Win'imizi aldık. Ölümcül tempo. Tryndamere. O T P Tryndamere ulti açamadı. Sana buradan selam olsun. Bir win'e challenger devam. altı yüz üç L P, iki win bir loses. Elise oynanacaktı. Okey. Fucked up. Niye E açıyorsun aptal Vahit? Hayatımın Elise maçını oynayacağım. E ile başlıyorum maça ya. Nice try, nice try. Biraz kötü oldu da yapacak bir şey yok yani burada. Nasıl flash atayım kanka sana? Kanka çok zor o ya. O, onu tutturmam harbiden çok zordu ya. Çok zor bir pikseldi ya. Smite'ım yoktu, şimdi geldi. Zor bir E'ydi yani. Sormayın neden yapmadığımı. Ee, Smite neden atmadığımı sormayın.
Yapamadım. Arada böyle sıçışlar gerçekleştirebiliyoruz.
I know true.
Bakayım.
I can show you the way to divinity.
Gelmiyor bile, alamam ki. Gelse alırdık da ben herkesi susturmak istiyorum. Bana kimse bir şey yazmasın. Bot lane hayvan gibi önde. Draven gank yediği an arkasına gelirsem biter oyun.
Your turret has been destroyed. You have slain an enemy.
Hemen bota gidelim. Anladın ki yani kötü başladım. E başladık, sonra gankimiz olmadı. Gank'i geçtim, sonra Shaco katını falan çalıyor. Mala bağladım. Smite atacaktım da çok hızlı Q smite attı falan. Beklemiyordum hani. Elimden geldiğince farm yapıp toparlamaya çalışıyorum oyunumu. Ve hani bot lane'in arkasında duracağım sadece. Yine win alabiliriz. Bu arada burayı winle.
An ally has been slain. Enemy rampage.
Diyecekler aga o kill'i. Arkasına gidiyordum yine de.
I know
Beklenmedik bir T P geldi.
I can show you the way to divinity. You have slain an enemy.
Golemi alıp bir eşya bitirsem tatlı olur gibi.
An enemy has been slain. An enemy.
Yani Sylas'ın benimle uğraşması iyi bir haber. Aslında da.
Your turret has been destroyed. An enemy has been slain. Shut down.
Adam benim kill'imi çok istiyor karşı takım.
Down.
Dodge'lama yönüne falan attım da E'si var. Draven üç eşya olmuş chat. Çok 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 büyük duruyor lan adam. on bir iki ne? Ben neredeyse toparladım.
Pull the strings. Watch them dance.
Ah be. Tamam. Alistar'ı durdurduğumuz iyi oldu.
Killing spree. There's nothing to fear. An ally has been slain. I can show them the way to divinity.
Baron'u alabilirler.
I An enemy has been slain.
Şu an oyunda ne yapmak lazım onu düşünüyorum. Büyük ihtimalle hiçbir şey ben yapmayacağım. Sadece stun, stundayız yani. Çünkü useless bir şampiyon oynuyorum. Draven'ın arkasında devam ki.
You must always sacrifice.
Ups. Ona oynuyor muyuz ya gerçekten?
An enemy has been slain.
Iıı.
You have slain an enemy.
Bence burası beklediğimden iyi oldu.
Yeah.
Beklediğimden çok daha iyi oldu be. Burada. Kırmızı çarp attım ona. Hadi. Hadi. E burada ölmek istemiyoruz.
An ally has been slain.
Hmm. Dragon al çık işte kardeşim, ne yapıyorsun? Hmm. Yok, gereksiz forsladık ya.
Ha, elimde Zhonya var. Shaco içeri dalabilir ama tek hedefimiz Draven'ın yaşaması. Şu an büyük ihtimalle eşya bitirecek. Malmortius falan. Şey Malmortius B T bitirecek galiba. Böyle bir eşya bizim işimizi çok daha iyi görür. Zhonya'yı daha sonra bitiririz. Ah be. Tuttu mu? Range'e giremedim aga.
Enemy has been slain.
Ya C C'si bitecek sandım adamın. O yüzden atmak zorunda hissettim kendimi de. Takım çok iyi oynuyor. Devam ki. Adam isabet girmemiş bile. O stun bitmezdi Morgana'nın stun'ı ki bitmedi de. Devam.
My.
Shaco bana tek atmasın. Gözüm açık. Ananı. Çok güzel. Çok güzel. Baron bu. Baron, baron, baron. Smite'ım da var. Aldık baronu ya ama... Aa, Saydas'ı atmıştım. Güzel, öndekini kesmeye devam edebiliriz. Helal takım. Helal takım. Helal.
I can show them the way to
Çok yorulduk bugün arkadaşlar. Yani o kadar maç attık ki. Yani üç win iki lose. Tamam, beş maç oynadım. Ya yemin ediyorum sanki böyle on maç oynamış gibi yoruldum. Bütün maçlar çok böyle intense. Ne derler ona? Çok fena yani, böyle aşırı hardcore'du yani. Çift Zhonya aldım. Ya bence çok bir önemi yok benim ölmememin ama benim üzerimde fokus tutarsam özellikle üç yüz gold shutdown'um da var. E artı çift Zhonya bir şeyler yapabilir. Çünkü ben hala benim tek görevimin E, yani sadece Kakao olduğunu düşünüyorum. Vurmaz çar yani. Yani bir A P eşya var ya. Yes. Vuruşa da alıyorduk. Ben çıktım. Morgana ölümü kötü oldu. Sen daha totemim var. Sürekli pembe taşıyoruz. Güzel hasar.
Çok kötü oldu ama üç kişi başımda bekledi. My bad, Sylas'ı görmedim ama Kai'Sa'nın da ultisi yok yani. Sizce iş yaptı mı çift Zhonya yoksa boş bir hareket miydi? Çok güzel be. Ya yakalandım mantıklıydı da yakalanmam çok kötü. Anladınız mı? Yakalanmam çok kötüydü yani. Tamam, aradan çıkarın Alistar'ı. Şuna kırmızı çarp. Hmm. Upsi. Kai'Sa'yı tutamadım ya. Ama winledik galiba. Güzel. Kötü bir oyun oldu benim için. Güzel dodge. O ne hız lan? Çüş anasını sattığımı. Çok kötü oldu bence burası. Ya maalesef. Kai'Sa güzel dodge attı. Ha, bozar benim base'imi. Aa, minyonlar gitsin. Oğlum ne kadar kötüyüz bugün. Hadi be. Bitsin şu maçta kurtulalım ya. Arkada biri var. Anlık Zhonya basabilirim belki. Aa, olduk. Bu benim için aslında çok aşırı büyük bir şey değil. Hani sadece West'te ilk defa challenger oldum. Çünkü ikinci defa kasmaya çalıştım. Bir geçen sene kastım. G M dört yüz elli kaldım. Çünkü oynadığım şampiyonlar çok kötüydü. Daha fazla çıkamadım. Şimdi şampiyon havuzum da çok büyük ve e, meta şampiyonlarına daha yöneldiğim için rahat bir şekilde çıktık diyelim. Bence rahattı. Çünkü ne kadardır oynuyorum bu oyunu? Bakayım hemen. Master yirmi bir puan olduğunda ayın on sekiziymiş. Yani üç, on altı, on dört, on, yirmi gündür. yirmi günde Challenger yaptık Master hesabı ve Elo'su Master, yani şurada Elon Master yüz puandı. E U S sunucusu şu an N A'den de iyi ve Ee, e-sporcu olmadan çıktık ve rahatladım yani. Hedefime ulaştım. Bundan sonra yine kasmaya çalışırım biraz daha. E-sporcu olmadan kendi başıma çıktım sonuçta. Yani bana video çekiyor falan diyorlar işte yok elmasta video çekme. Bazıları bilmeden düşük elo bronz silver'da video çekiyor diyorlar ki hiç çekmedim. Plat elmasta çekiyorum genelde, bazen altın. Ama istediğim zaman çıkabildiğimi gösterdim kendime. O yüzden güzel oldu. Yani bana birinden, yani kimseye kendimi kanıtlamak için değil de kendi hedefim olduğu için yaptım. Ve son olarak ee, kimse de bana laf atmasın abi. West'te Challenger olduğum için kimseden laf yemeyeceğim bundan sonra. Yani isteyen laf atar da hani bana bir kişi göster o zaman yani. West'te Challenger ve sana video çeken ve bir şeyler anlatan birini gösterebilirsin bana. Ben de derim ki saygılarımla. O yüzden bu zorlu yolculukta yine de hallettik aga. Aha! Yes! Tak! Kapan! Kapan!
Promoted to Challenger.
Tamam aga. Bu. Olay bu. Olayımız bu. Şunu gördük ya.
Bir screenshot.
Retired. Bırakıyorum öyle. Daha da yok. Tamam yeter.
<laughs> Bu kadar.
Harbiden yetti. Bundan sonra bundan sonra çok rahat bir şekilde solo queue oynayacağım. Düşeyim ya da çıkayım çok bir önemi yok. Hedefim challenger olmaktı. West'te olduk, bitti, tamam. Ben mesela abartı mı sevindim diye düşünüyorum. Bence gayet normal çünkü e-sporcuların seviyesinde oynuyorum yayıncı olarak. O yüzden gururluyum ve yeter yani. Zirvede bırakıyorum. Bundan sonra yeni e-spora girmek isteyen kardeşlerimin yolunu açmak adına
<laughs>
sıralamada yer kapmayalım yani.
Tabii ki.
Aga yemin ediyorum şu sahne için her şey ya. Hallettik abi. mister Creed promoted to challenger. Şu an oyunda iki yüz elli üçüncü sıradayım arkadaşlar. Yani elli kişi fark atmışız ama puanlar on beş puanda elli kişi var. Yani bir win alsam elli kişi daha atlıyor. iki yüz ellinciyim oyunda.